Ben top oynamaya gidiyorum. Futbolcu olacağım ben.
He, ne futbolcusu eşek sıpası, otur oturduğun yerde. Sokağa falan çıkmıyorsan git ders çalış.
Ama babacığım futbolcu olacağım. Ders çalışıp futbolcu mu olunur?
Arda oğlum, sen futbolcu falan olmayacaksın. Sen doktor olacaksın.
Evet ya da mühendis olacaksın.
Memur olacaksın oğlum, sen memur.
He, ama ben futbolcu olmak istiyorum ya. Allah Allah. Ben memur olmak istemiyorum. Doktor da olmayacağım.
Saçmalama oğlum, Allah Allah ya, doktor olacaksın işte. Konu kapanmıştır, git ders çalış.
Ya bana ne ya, siz mi olacaksınız? Allah Allah. Ben olacağım sonuçta. Ne istersem onu yaparım.
Sen daha çocuksun, anlamazsın. Git ders çalış.
Of, bıktım ya, bıktım. Benim hayatım değil mi bu? Yetti artık, gidiyorum işte ben. Bıktım sizden.
Vay eşek sıpasına bak, dön kapıyı kapat bari.
Yok yok, adam olmayacak bu çocuktan.
Bıktım artık ya, bıktım. Benim yerime hayatıma karar veriyorlar. Sanki kendileri yaşayacaklar benim hayatımı.
Babacım babacım buraya bak. Ya bir gitar gördüm, çok beğendim. Onu alır mısın bana ya? Biliyorsun ileride müzisyen olmak istiyorum ben.
Ya Rüzgar saçma saçma konuşma. Bizim bir sürü şirketlerimiz var. Ne müzisyenliği ya, Allah Allah. Sen fakir kalmak istiyorsun herhalde. Zenginliği beğenmiyorsun.
Ne alakası var babacım ya, ben ünlü bir müzisyen olmak istiyorum, şarkıcı olmak istiyorum.
Hadi lan oradan eşek sıpası. Karga gibi sesin var. Allah Allah, ne müzisyenliği.
Baba niye öyle diyorsun ya, kalbimi kırdın yani. Allah Allah ya. Ayrıca şirketlerimiz olabilir, ben onlarda çalışmak istemiyorum. Ben müzisyen olmak istiyorum işte.
Rüzgar bana bak, saçma saçma konuşup benim canımı sıkma. Allah Allah. Ben ne iş yapıyorsam sen de devam ettireceksin.
Of of, bıktım artık ya, bıktım. Görürsün sen, ben gidiyorum, evi terk ediyorum. Sokakta müzisyenlik yapacağım. Sonra da karnımı doyuracağım.
İyi git, nasıl olsa aç kalınca geri dönersin. <laughs> Bak bakalım kolay mıymış öyle müzisyen olmak. Sonra fabrikalarımızın değerini anlarsın.
Yeter be yeter, Allah Allah, saatimi falan satar gitar alırım kendime. Bir şekilde müzisyen olurum. Artık kendi kararlarımı kendim vereceğim. Büyüdüm ben. He Arda, yine mi sen ya?
Evet ya, yine evden atıldım. Yine evi terk ettim.
Bu sefer ne oldu oğlum? Allah Allah.
Ya oğlum benim yerime karar verip duruyorlar. Futbolcu olacağım diyorum, yok doktor olacağım diyorlar.
Ben de müzisyen olacağım diyorum. Babam ille de benim şirketlerimin başına geçeceksin diyor. Anlamıyor beni.
Adam haklı oğlum, senin karga gibi sesin var, nasıl müzisyen olacaksın? <laughs>
Ya Arda yürü git, daha topa düz vuramıyorsun. Geldimmişsin buraya futbolcu olacağım diyorum. Ben sana bir şey diyor mu?
İyi iyi, neyse bir şeyler yapmamız lazım yani. Bir plan yapalım. Böyle olmayacak bu iş.
Evet ya haklısın. Bir şekilde onlara derslerini göstermemiz lazım.
He, bu ne böyle, bir dilek perisi. Şuna bak.
Evet evet ya, işte bu yine geldi.
Hadi şunu ovalayalım da dışarı çıksın. Umarım bu eskisi değildir ya. Allah Allah, o çok çirkindi.
Ulan sen kime çirkin diyorsun la oğlum la?
He, abi pardon ya. Of ya, yine oymuş, geldi yine.
Ben siz yine bir halt beceremediniz değil mi la gerizekalılar?
İlla ben geleceğim de size yardım edeceğim.
Ne alakası var abi ya, Allah Allah, ben evi müzisyen olmak için terk ettim işte.
Ben de futbolcu olmak için terk ettim. Ama yine de tam zamanında geldin.
Yani ikiniz de bir halt yemeden eve geri döneceydiniz. Olmaz oğlum öyle şey. Sokakta aç kalırsınız valla.
Ne alaka cin ya, Allah Allah, biz istediğimizi yaparız bir kere.
Aynen öyle Cin. Biz kafamıza koyduğumuz her şeyi yaparız bir kere, tamam mı?
Hadi lan oradan beceriksiz herifler, Allah Allah. Hadi dileğinizi dileyin de gideyim ben Allah'ım ya. Akşama kadar sizi mi bekleyeceğim la ben?
Rüzgar oğlum, bence tam zamanı bak. Artık intikam alabiliriz.
Evet, sence ne dileyelim, nasıl intikam alalım?
Bence bütün büyüklerin bebek olmasını dileyelim ya da çocuk.
Evet, böylelikle büyükler biz oluruz. Onlara biz emir veririz.
Aynen öyle. Biz ne dersek o olur.
Evet Cin, bütün büyüklerin bebek olmasını diliyoruz.
Aynen öyle. 24 saat boyunca herkes küçük olsun, biz de büyük olalım.
Ula böyle çirkin dilek mi olur ya? Neyse sizin isteğiniz madem, hadi yaptım gitti.
Ne oluyor ya? Ne oldu böyle? Buraya nasıl ışınlandım? He? İnanmıyorum, babam bebek olmuş. Bu ne böyle?
Ulan eşek sıpası, nasıl yaptım bunu? Allah Allah, bebek oldum.
Baba gördün mü? Bundan sonra benim sözümden çıkmayacaksın, tamam mı?
Ulan eşek sıpası ya, neyse benim canım şeker çekiyor, ben şeker almaya gidiyorum. Oyuncak da alacağım.
Tabi tabi alabilirsin. İstediğini alabilirsin. Bundan sonra evdeki bütün yasakları kaldırıyorum. Herkes özgür. İsteyen istediğini yapsın bundan sonra, tamam mı?
İyi tamam, evin büyüğü sensin nasıl olsa, bana ne, Allah Allah.
İşte bu be. Ben de artık gidip futbolcu olabilirim. Hem de gerçek bir futbolcu. Nasıl olsa evin büyüğü benim.
İşte bu be, istediğim her şeyi alabileceğim. Yok be, yok be. Her şeyi alıp geleceğim şimdi, her şeyi, her şeyi.
Ben de artık gidip futbolcu olabilirim. Sonunda işte bu be.
Hadi bakalım Arda. Şunlardan 3 tane şut çekeceksin. Eğer golleri atabilirsen takıma girersin. 3 taneden ikisini veya 3'ünü kaçırırsan seni yollarız. Eğer 3 taneden 2 tanesini atarsan yine girersin takıma.
Tamamdır hocam, hiç merak etmeyin siz. Hepsini atacağım ben şimdi.
Sen beni daha iyi anlamıyorsun yeğenim. Ben hepsini tutacağım.
İyi izleyin şimdi hocam, iyi izleyin. Atacağım hepsini. İşte geliyor. He. Ah ya, nasıl oraya gitti o top? Allah Allah.
Ulan saftirik, kaleye vur bari de biraz ben de eğleneyim.
Evet, 1'de 0.
Neyse, iki hakkım daha var. Onları atarım herhalde. Yani atmam lazım. Zorundayım. Tamamdır hocam, hiç merak etmeyin. Bu sefer atacağım. Bana güvenebilirsiniz.
Tamam bakalım, bekliyorum. Vur hadi.
İşte geliyor. Hayır olamaz. Hayır.
Olamaz. Ne yaptım ben?
Arkadaşlar şimdi bir yarışma yapacağız. Kanala ilk abone olup videoda ilk like atan kazanacak ve ödülleri kapacak. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Çabuk kanala abone olup videoya like atın. Hadi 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 hadi.
Hocayı bayılttım ya. Of, adam bayıldı işte.
Ulan hay senin vuracağın topa ya, defol git buradan.
Tamam ya, tamam gidiyorum. Of ya, futbolcu da olamadık. Neyse başka zaman artık.
Ne başka zamanı be, bir daha gelme lan buraya.
Sanırım sonsuza kadar ya. Bitti her şey.
Evet sayın seyirciler, hepiniz ilk konserime hoş geldiniz.
Helal olsun oğlum, adama bak konser veriyor ya.
Evet ya, umarım sesi de güzeldir yani.
He, ne oluyor burada ya? Rüzgar.
Gel kardeşim gel. Adam konser verecek şimdi.
Olamaz ya. Umarım o da benim gibi çuvallamaz.
Evet arkadaşlar, konser başlıyor. Ne zaferinden bahsediyorsun sen?
He, bu ne oğlum, kulağım kanıyor la.
Ay inanmıyorum, iğrenç bir ses. Bu ne böyle? Ay evet ya, iğrenç.
Ah Rüzgar, ah sus oğlum sus.
Ne oldu sayın seyirciler, eğleniyor muyuz?
Ulan sus oğlum lan. Karga gibi sesin var oğlum, kulağımız kanadı.
Aynen kardeşim ya, bu ne rezillik böyle.
Ama niye öyle dediniz ki? Kalbimi kırdınız.
Rüzgar gel kardeşim, yürü gidelim buradan. Kardeşim sanırım büyük bir hata yaptık ya. Ya olmadı böyle.
Evet, her şeyi mahvettik. Keşke her şey eski haline dönse ya.
Evet ya, her şeyi elimize yüzümüze bulaştırdık. He? Bu şeylerin bizim kapının önünde ne işi var?
Vallahi ben de anlamadım ki kanka. Çatınızda helikopter ve savaş uçağı var. Bir de şu araba da bayağı bir pahalıya benziyor yani.
Hey şuraya bakın ya, neler aldım gördünüz mü?
Baba niye böyle bir şey yaptın? Biz fakir insanlarız. Nasıl ödeyeceğiz bunları?
Sen bana istediğini alabilirsin demedim mi ya? Allah Allah, ben de her şeyi aldım işte. Nasıl ödersen öde. Nasıl olsa evin büyüğü sensin. Bana ne, Allah Allah.
Hayır ya, olamaz. Kaç para tuttu bunlar?
500 milyon dolar falan tuttu. Çok bir şey değil ya.
Arda kardeşim sen ayvayı yedin yani, geçmiş olsun.
Nasıl ödeyeceğim ben bu parayı oğlum? Bittim ben, bittim.
Yani ömrün boyunca çalışsan, bütün parayı buraya yatırsan yine yetmez oğlum o para. Geçmiş olsun vallahi Ardacığım. Bundan dönüş yok yani. Geçmiş olsun.
Hayır ya, pişmanım ben. Keşke her şey eski haline dönse, keşke ya. Of, çok pişmanım.
Ne oldu lan gerizekalılar, her şeyi yüzünüze bulaştırdınız değil mi yine?
Evet Cin abi ya, her şey çok kötü oldu. Ne olur her şeyi eski haline çevir.
Evet ya, hadi ben rezil oldum da Arda yani borç batağına girdi.
Ben size dedim oğlum, size kafanız çalışmıyor diye. Allah Allah. Neyse hadi her şeyi eski haline çeviriyorum, bu kıyamı da unutmayın. Ama karşılığında sizden ruhunuzu istiyorum.
He? Ruhumuzu mu?
Şaka lan şaka, korkutmak için. <laughs>
Ya abi manyak mısın ya? Altıma işiyor adam.
Harbiden abi ya, böyle şaka mı olur? Allah Allah ya, şuna bak.
Resmen eğleniyor bizle.
Artık bir daha kendi kendinize iş çevirmezsiniz değil mi lan?
Bundan sonra adam olun, dersinize çalışın, tamam mı?
Tamam ya, zaten benden de bir futbolcu olmazmış. Rezalet oynuyorum resmen. Hocanın kafasına top attım, bayıldı.
Ben de bir müzik söyleyeyim dedim. Herkes dalga geçti ya, rezil oldum. Meğersem sesim çok kötüymüş. Ben güzel sanıyordum.
Evet ya arkadaşlar, sizce ben büyüyünce futbolcu olabilir miyim ya? Hayallerimin peşinden koşmalı mıyım?
Aynen arkadaşlar, sizce benim de sesim güzel mi ya? Sizce ben de müzisyen olmak için uğraşmalı mıyım? Yorumlara yazın.
Ula oğlum sizden bir alt olmaz, Allah Allah, hala soruyorlar ya, şunlara bak ya.
Arkadaşlar ne olur yorumlara yazın ya, dinlemeyin siz bunu.